Şunlar. Ezeceğiz şunları. Şu kukulileri. Hop. Ezdim. otuz beş tane var. Ben sadece dört tane yazmışım ya. üç can kaldı. otuz beş tanesinden altı tane yedi tane. Zaten orada gözüküyordur şu yan böcek sayısı. Bu kutuları asla demem gerekiyor. Çünkü bir canım kaldı. Yani kazandım. Burada reklam gösteriyor. Çok gıcık. Arkadaşlar bu arada hep şey yorum geliyor. Sen sevilmiyorsun diye. Şey yazıyor. Dışarıda. Yorumlar herkes diyor ki sevilmiyorsun. Arkadaşlar yani sevilmiyorsa izlemeyin. Sevmiyorsanız izlemeyin yani. Niye izliyorsunuz ki sevmiyorsanız? Yorum da yapmayın o zaman. Koş koş. Evin en üst katına çıkacağım. İki dakikam var zaten. Ne ya? Neresi sıkıyorlar? Dur bir dakika, elimde hiçbir şey yok. Ne yapacağım? Çatıya çıkacağım. Bu mu? Tamam, elektrik panelinde bir dakika. Bir dakika kaldı. Gelinecek buraya. Ay orada orada orada. Ay, ay, kaç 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 kaç. Oo korktum. Ay kırk sekiz kırk yedi. Elektrik panelini kesmem gerekiyor. Ben şunu bir uyalasam. Git git çabuk çabuk. E, gitsin bir şurada. Durdu. Ya çok az saniyem kaldı, çok az. Gidiyor. Elektrik paneli nerede? Elektrik, elektrik paneli yok. Yok. Nerede? Hayır, hayır. Kaybedemem. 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 Kaybedemem.
Üzüldü çocuk. Yok, dudağı büyüyor. Gıcık oluyorum. Koç bir dakika kaldı. O çocuğu elma atmam gerekiyor. <laughs> Çan çan çin. Çocuk ne kafa sallıyorsun Allah Allah. Bir de bebek. Ya bu ne ya? Ne böyle yapıyor? Çocuk. Bunun sesini duymanız gerekiyor. Çok çok. O kadar kötü ki sesi çocuğun. Au. Karga sanki. Çocuğum karga mısın sen? Şimdi neneye atalım. Nenenin kedisine atalım mı nenenin? Bakalım Tapaçiko'ya kedisine atacağım. If. Değmedi. Kedi hiçbir şey yapmıyor ki. Tırmalamaz. Tırmalama olabilir mi acaba? Bayan şunu atayım. Ya birden kalktı. Küçük.